Şöyle. İstanbul Bağcılar'da Fatih Mahallesi'nde fotoğraf stüdyosunda İsmail Bey'in oradayız. Sonunda bir sürprizimiz olacak. Onu da söylemeyi unutmayalım size. Evet İsmail abi, ne yapıyoruz? Kısaca söyler misiniz?
Stüdyomuzda fotoğrafçılık adına her türlü ihtiyaca cevap verebiliyoruz. Biyometrik fotoğraf çekimi, vesikalık fotoğraf çekimi, düğünlerde dış çekim veya stüdyo çekimi, sünnetlerde, özel günlerinizde fotoğraf çekimlerimiz itinayla yapılmaktadır. Bunun yanında telefondan fotoğraflarınız baskı yapılabilir. Hediyelik eşyalarımız var. İşte resimli kupalarımız var. Böyle gördüğünüz gibi beyaz kupa, sihirli kupa. Bu sihirli kupada sıcak su koyduğunuz zaman fotoğraflar görünüyor. Bardak ısınınca görünüyor. Soğuduğu zaman tekrar siyahlıyor. Tişörtlerimiz var fotoğraflı. Çerçevelerimiz var minimum hediyelik. Bu tarz şeylerle size hizmet verebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, İsmail Bey'e ulaştığınız zaman çok özel bir sürprizimiz olacak. Çünkü İsmail Bey size geldiğinizde fotoğraf çektirdikten sonra özel bir kahve ikram edecek. Bu kahve Güney Kore'den geliyor. Laktozsuz sütlü Arabika kahve. Kafein oranı çok az. Sütün kazein hali, yani laktozsuz hali olacak var bu kahve içerisinde. Kaliteli bir kahve. Eğer beğendiğiniz takdirde çok özel bir sürprizimiz olacak. Onun için de beni arayacaksınız. İkinci sürprizi ben söyleyeceğim size. Fakat geldiğinizde fotoğraf çekiminden sonra özellikle kahve içmeyi unutmayınız. Ya da kahveyi alıp evinizde de içebilirsiniz. Hediyenizi unutmayınız. Teşekkürler. Evet.